Babasından ayrı büyüyecek. Bu mu senin en iyi şartın?
Bunu hiç ihmal etmeyeceğim.
Anlamıyor diye boş vaatlerde bulunma.
Ceyda, bütün şartlarını kabul ettim. Lütfen sorun çıkarma. Arazi, bakıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir ev alacağım sana.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme geldi. Daha yeni şimdi geldi. Ben de geldi an yayını başlattım. Gördüğünüz gibi altın kol çetesi arkadaşlar. Ve Belle savaşçısı var. Şu şekilde arkadaşlar. Belle da burada.
Senin Görkem'in dersini unutmadan baksana 11.50'de mi 11.10'da mı?
Bakın arkadaşlar, Belle geldi oyuna. Hemen şuradaki büyük kutumu da açacağım.
11 diyorum ya.
Seninle beraber ben de.
Çok güzel arkadaşlar. Çok mutluyum.
En başta gurur bu.
Bu arada hiç kimse yok daha yayında.
O sünepe kız için gururumu ayaklar altına aldım.
Şu üstte 53 yazan da arkadaşlar bizim şu anki abone sayımız.
Onca fedakarlık yaptıktan sonra kaşık bir zavallıya yenilmeyi kabul edemiyorum.
Sayacımız daha doğrusu. Ben şu gidip büyük kutumu açacağım.
Çay kaynamış değil mi?
Bir şey çıkmadı.
Müşteriyle buluşacağız da bugün.
Gidiyorum da gitsen. Sıkışınca hep kaç sen.
Çok iyi arkadaşlar. Yeni güncelleme acayip iyi.
Görüşürüz bir tanem. Hoşça kal.
Slasher Colt da var arkadaşlar burada.
Bugün pazartesi değil mi?
O yeni gelen Brawl Pass kostüm olarak.
Din,
Savaşçı olarak Belle var.
13.50'de.
Şu şekilde Belle geldi.
Beden, beden, matematik, Türkçe, Türkçe. Matematik olmayacak.
Bir de Belle'in kostümü olan Altın Belle geldi. El Belle. Altın El Belle geldi. Bir denemek istiyorum bunu.
Sen çayları götür. Ben börekleri getireyim.
Saat 13.50'de başlıyor dersin. Din, din, beden, beden, matematik var. Orada ara var. Türkçe, Türkçe, tamam.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Yeni gelen savaşçı Belle. Çok iyi. Bu arada bir kişi gelmiş mi ona bir bakalım. Evet, şu an bir kişi var arkadaşlar.
Açmıyorum işte.
Acayip güzel bir karakter arkadaşlar. Şöyle bu da kostüm, yani kostüm. Abi çok iyi bir karakter. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar ulti attığı zaman. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını da anlamadım. Neyse.
Hadi siz.
Evet arkadaşlar, Brawl Pass böyle 6. sezon Altın Kol Çetesi diye.
Bakalım şimdi. Caner lütfen başım ağrıyor. Oh işte. Seni terbiyesiz, seni terbiyesiz, seni.
Şöyle ben Leon'u bir alacağım arkadaşlar.
Lütfen.
Lütfen.
Görev yapacağım diyeceğim. Leon'un görevi yokmuş. Hemen gidip görevli bir şey bulalım. Frank var. Frank'in ne görevi var? 1600, 10, 160 binmiş. <laughs> Ne 1600'ü?
Kimseye kızdım yok.
Puan hasar vermiş. Bir de 5 maç kazanmamız var. Onu da mı yapsak ya? Evet.
Üstüme gelme Tahsin. Sinirlerim çok bozuk.
Yeter artık, olmuyor böyle, topla kendini.
Sus. Başım döndü. Lütfen sus.
Hemen başlayalım o zaman. Şu 500 maç kazandı. Ay, 5 maç kazan. Ne 500'ü? 10 kez tekrar oyna da yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde 500 500 1000 alacağım. Bayağı gelecek. Çok iyi olacak. Tamam, zaten elmas kapmacadaymışım. Girelim arkadaşlar. Yeni güncelleme acayip güzel olmuş. Çok güzel arkadaşlar yeni güncelleme.
Bence güzel ama sen bilirsin tabii.
İyi o zaman 5 dakikada gideceğim.
Bu arada arkadaşlar tam şuradaki,
Bir kişi biraz içeri alırız, tam oturur o zaman.
şu taraflardaki işte tam bizim abone sayıcımız.
İçine sinmediyse çıkar başkalarına bak.
Onu da söyleyeyim. Orada abonemiz gözüküyor.
Oo gelin hanım.
Abone olduğunuz zaman artıyor. Çıktığınız zaman düşüyor. O şekilde.
Aa, nihayet nerede kaldın? Trafik böyle. Semra anneyle tanışmamıştınız. Serdar'ın annesi. Ferhunde en yakın arkadaşım. Merhaba. Memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim. Telaşımız var işte. Kız evlendireceğiz yakında.
Hayırlısıyla inşallah. Çok mutluyum, çok.
Bunu mu seçtin? Yok. İçeride iki tane daha var. Onları da giyeceğim.
Bakma ben geçiyorum.
Hı?
Bir bakalım görelim.
Buna baksana.
Annemin çok selamı var. Benim için öp dedi. Ah canım. Onu niye getirmedin?
Arkadaşlar oyuna girmedim. <laughs> Bekliyorum.
Etmeyin başında diye. Ben geldim yeter. Yoruldum ben. Şöyle oturayım. Ben öbürünü de giyip geliyorum. Tamam.
Ne içersiniz?
Kahve lütfen.
Peki.
Kayınvalideyle kaynaşmışsınız bakıyorum. Şeker kadın. Baştan hepsi öyle olur. Gevşeme sakın. Ne diyorsun? Bunu geç. Ama bak bu güzel işte.
Allah Allah, bir türlü oyuna girmedi.
Görkem'i gördüm. Serdar'la eve fayans bakmaya gitti. Bir baktım Şevket orada.
Niye ki?
Aa, konuştunuz mu? Tabii canım. Serdar'la tanıştı. Çok memnun oldum.
Acaba güncelleme daha yeni geldiğinden mi?
Neler yapıyormuş?
Bir çıkıp tekrar girelim.
Bodrum'daki işlemlere başlamışlar mı? Taktın sen de kızı. İşini anlattı. İnşaatçılığa başlamış. Hadi canım. Tertip.
Mi yapıyormuş şimdi? Valla. Malzeme almak için gelmiş oraya da.
<laughs> Ay.
Kimden elini çeksen başına geldi.
Şeker çok güzel. Emzik şeker aldım. Şu parmağıma takıp yiyeceğim.
Bende varmış demek.
Girmiyor elime.
Parasız elinden çekersin.
Görkem ayaklarını yere koyma.
Ne zormuş bunu çözmek.
Dur 2 dakika.
Evet.
Ali Rıza Bey'in evin parasından sermaye verdiler. Daha taşınmamışlar. Hala o evdelermiş biliyor musun? Ali Rıza Bey hasta diye ertelemişler biraz. Nasılmış? Daha iyiymiş. Aman iyi olsun. Yazık. Ben severim Ali Rıza amcayı.
Bir dakika <laughs> parmağım.
Açamadım ben bunu. Çağırsana görevliyi.
Geldi oyun.
Çok beceriksiz. Hiç denemedim nadir olur.
Bir dakika. Şu an size gelmedi oyun. Heh, şimdi geldi.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar. <laughs> Ben böyle ağzımda şeker varken oynayamıyorum.
Telefonumu versene.
Ben şekerimi koyayım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Şöyle hemen bir maçımıza girelim. Bir saniye. Evet, Frank'la girecektik. Değiştireceğimiz bir şey yok. 5 maç kazanmam lazım. 10 kez tekrar oyna yapmam lazım. Abi.
Niye bakıyorsun öyle?
Hayır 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 hayır. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. <laughs> Hayır. Yapma, sıkıştım burada. Hadi be. Hayır. <laughs> Treni öleceğim diye şey yaptım. Poco öldürdü beni. En azından kurtardı. Abi dur. Gel gel. Sağ ol Poco'cum.
Yorul. Yemek yap.
Abi adamlara yaklaşamıyoruz ki. Adamların hepsi birden saldırıyor. O yüzden yaklaşamıyoruz adamlara.
İyi oldu arkadaşlar. Ne yapacağız? Çocuk mu karışır? Hadi ye canım.
Hadi seni alacağım. Abi bu ne? Gidip şeyi donduruyorum yanlışlıkla. Ya öldüm.
Ya sizin de eliniz çok ağırmış ya.
Adamsınız. Jesse'yi öldürdüler.
İçimi.
Ama gene aldılar.
Konuşuyorsun böyle olmaz ki. Ya dön işte.
Ne fark ediyor yani?
Böyle buyursunlar.
Hadi.
Ya pardon ben Ali Rıza Beylere gelmiştim ama.
Abi çok kötü ya.
Yukarıdalar. Buyurun.
Kaybettik abi ya.
Yakında taşınacaklar.
Abi ya ama ya neyse.
Buyurun siz. Dağınıklığın kusuruna bakmayın ama. Kuzu. Vay yumurcak. Ne haber? Çok tatlı maşallah. Allah bağışlasın. Yengem. Yengem.
Abi dur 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 dur, ne yapıyorsun? <laughs> Ya şu maden arabası çok kötü ya. Hayır. Sen kimsin El Primo? Sen kim oluyorsun? Dur.
Merhaba.
İkisini de dondurdum ve ikisini de aldım. Sen o yükleri al. Ben gidip şuradaki şu El Primo'cuyu dondurayım. Bundan sonra alalım. Hayır dur.
Ali Rıza Bey.
Sonra gidip şu ikisini gene donduralım.
Hadi dışarı.
Yalan söylüyor.
Sonra seni gene bir donduralım.
Ali Rıza Bey.
Ve seni bir alalım. Bir daha donduralım. Seni bir daha vuralım. Al al hadi be, al onu ya. Aldın, adamsın ama geri aldı Jesse. Hayır. Yes, adam öldürüyorum. Adam gidip alıyor ya. Böyle şey yok.
Siz utanmazsınız siz.
İşte o yüzden ölmemen <laughs> lazım.
İki kızınız birden kocama musallat oldu.
Öyle bir şey var yani. Rosa'ya gidip öldüreceğim bir saniye. O Rosa benim elime lazım.
Oynuyorsunuz şimdi de.
O Rosa benim elime lazım. <gasps> Yapma ya. Hayır, öleceğim, öldüm. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Hadi.
Barley. Ya değişik bu Barley ya.
Ayıp, ayıp.
Sahip çıkın kızınıza.
Ya abi adamlar aldı bütün yükleri.
Rahat bıraksın bizi vicdansız.
Şu beşli olanı alsak yetmez. Şunu da almalıyız.
Çocuğum var benim. Çocuğum var.
İleri ileri.
Utanın.
İlla ki bir köşede sıkışacak.
Tamam. Ya bağırıp durma ya.
Abi ya. Yapma be. <laughs> Daha bir maç bile kazanamadım.
Hadi kendi ilacını iç.
O bir daha bizim evimize adım atmayacak.
Bak şimdi de atamazdı ama kapı pencere açık diye o hengamede girmiş.
Leyla.
Allah Allah. Gene mi çıkıp gireceğiz? Ay dur, kapatmayı unuttum.
Bir daha benim evime girmeyecek. Yüzünü görmek istemiyorum. Sen de görmeyeceksin. Konuşmayacaksın bir daha. Yok artık bizim öyle bir yazımız. Bize bu utancı yaşattı. Bu rezilliği, bu çirkinliği istemiyorum artık oğlum. Cenazeme bile gelmezsin. Vasiyetimi yapıyorum. Anladın mı? Cenazemde bile istemiyorum.
Devam edelim.
İstemiyorum.
Ses çok güzel. Ay.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Bu akşam şarkılar Barış Manço'yu söyler.
Abi internet çekmiyor. Abi ultiyi kullanmadım ben. Neyse. Heh, iyi, ultim duruyor.
Mehmet Erdem.
Ya internet çeksin ya, bu ne? Donup donup duruyor. O elmaslar benim. Tamam. Git sen o 8.'yi al. <laughs> Bu da benim. Hadi ama. <laughs> 9. 9 elmas. Hayır. Yapma. Abi dur. Elim şeker oldu.
Şarkılar Söyler yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Hayır durun. Durun bakayım siz yerinizde bir.
Olmaz demenin en güzel yolu.
Allah Allah. Siz arkaya geçin. Ben öne geçeceğim. Abi şu ben de <laughs> hepsini donduruyorum. Hepsini
Kadarını masaya
öldüm. Neyse.
bir lokma ekmeğe kıymazken atar olduk.
Her türlü alacağız.
Sofrada kalan ekmek, ertesi gün çorbaya, köfteye katı.
Yıldız oyuncu oldum.
Bize öğretilenleri her lokmanın ardındaki emeği artık hatırlıyoruz.
Sonunda bir maç kazanabildim.
Bugünler geçip tekrar kalabalık sofralara oturduğumuzda
Yorumlara bir şey yazan yok. Lütfen yorumlara bir şeyler yazın.
dolu tabaklara sahip çıkmak sizden, boş tabakları tertemiz yapmak bizden.
Yok.
Peyri
Şeker emeceğim diye oyuna başlayamadım.
ihtiyaç sahipleriyle buluşturuyor, gıdaları ziyan etmiyor. Geleceğimiz için gelin hiçbir şeyi boşa harcamayın.
Allah hayır.
23. Türkiye Online Liseler Arası Müzik Yarışması artık Divanayla başlıyor.
<laughs> Çok mantıklıydı.
Finalde okulunu zirveye taşı.
Hayır, bu onun mayınlarını ölmeyeceğim. <laughs> Sağ ol, tren ilk defa bana yardım etti. İlk defa tren bana yardım etti. Şöyle oldu. Şimdi bunun mayınlarından zıpladım. O yüzden öyle, tam arkadan tren geliyordu. Bana vurdu. Ben de uçtum. <laughs> Onun boynuna kanladım. <laughs>
Bu millet çay sever. Biz de onların sevgisine
Etkisiz. Etkisiz.
ve demleyince Karaca Çaysever Roboti'yi Karaca mağazalarında ve karaca.com.
Dur bakalım. Ama bu benim. Bakalım. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. 7 tane olan onda.
Bir sergi olacak. Saç rengin de harika görünüyor. Palette Deluxe mükemmel beyaz kapama, zengin renkler ve göz
Hayır. Ya öldüm.
tüm renkleri için
Orada bir ulti daha kullanacaktım ve adamların şeyi vardı.
Karaca'dan tam otomatik konuşan çay makinesi Çaysever Robotik.
Evet, hayır. Evet, hayır. Abi dur, patlamayacağım.
Tamamen o hallediyor ve her aşamada sesli bir
Hayır, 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 hayır.
Karaca mağazaları.
Hadi ya yapma ya şunu.
Sağlıklı büyümeleri ve gelişmeleri için mucizevi anne sütünden ilham aldık.
Kaybettik.
Yaşa uygun eşsiz protein teknolojisiyle
Her seferinde <laughs> kaybetmek zorunda mıyız ya?
anne sütünden ilham alalım.
Bu görevi tamamlayacağım. İki görevi tamamlayamayacağım.
Ne kadar değerli olduğunu ilk görüşte anlarsın.
<laughs> Yeni güncelleme acayip iyi ama ya. Yeni sezon çok güzel.
Kamaştırıcı altın rengi çikolata yepyeni Eti Brownie Intense'i denemeye hazır mısın?
Altın kol çetesi diyelim.
20 yıldır çalmadığımız kapı, tanışmadığımız kimse kalmadı. Mesela mahallenin
Aa, adam Brawl Pass almış.
diyetteyim deyip bizi yiyenler, puanlamaya doyamayıp yorumsuz bırakmayanlar, acısıyla tatlısıyla hepimizin yemek sepeti 20 yaşında.
Ben de belki bir gün alırım.
Bu içmiş, bu Bebelac diye paylaşmış, bu da hani bana hani bana demiş. Hikayeyi değiştirmek bizim elimizde. Birçok bebek bilişsel gelişim için yeterli mineral ve vitamin alamıyor. Bilişsel gelişim her bebeğin hakkı. Bebekler hani bana demesin diye ihtiyaç haritasıyla Bebelac kardeş payını başlattık. Siz de aldığınız beşi bir arada içerikli Bebelac'larla hem bebeğinizin hem de ihtiyaç sahibi bebeklerin bilişsel gelişimini destekleyin. Bebelac. Redoxon üçlü etki 1000 mg C vitaminine ek olarak D vitamini ve çinko içerir. Redoxon üçlü etkiyle ailecek kartınızı alın.
Öldüm.
Yeni filme başlıyoruz.
Kaybettik zaten.
Seni silecek.
Çekilmeyecek. Bir film yaparım. Mevsim değişir.
Şu kutum geldi. Şu kutuyu bari alayım.
İyi görünüyor.
Değil zaten.
Kan öksürüğü.
Tüylü geçmiş zaman.
İshal olmuş.
Muşlu geçmiş zaman. Bence bir enfeksiyonu var. Beyinde kan akımı sorunu var. Ya pıhtı ya da tümör.
Kıza kortizon verirken başında şok cihazıyla mı bekleyeceksiniz? Yani aileye böyle mi söyleyeceksiniz?
<laughs>
Hastam kalp krizi geçirecek.
Neyse. Artı 9 kademe diyor.
Kızın annesi geldi biraz önce.
Neyse.
Endişeliydi.
Bir saniye arkadaşlar.
Sen de ben gibi.
Buyur canım.
İş başlamadı ki. Başladı.
Evet arkadaşlar.
Diye paylaşmış.
Devam edelim.
Bu da hani bana hani bana dememiş. Hikayeyi değiştirmek bizim elimizde. Birçok bebek bilişsel gelişim için yeterli mineral ve vitamin alamıyor.
Gitmek istiyorum.
Bilişsel gelişim her bebeğin hakkı. Bebekler hani bana demesin diye ihtiyaç haritasıyla Bebelak kardeş payını başlattı. Siz de aldığınız beşi bir arada içerikli Bebelaklarla hem bebeğinizin hem de ihtiyaç sahibi bebeklerin bilişsel gelişimini destekleyin.
Devam edelim arkadaşlar. Şöyle şu 10'a kadar gelmeyi düşünüyorum.
Önümde hayat tarzım. Sadece bir parçayla kaç tarz olursun? Sezonun pastel renkleriyle tamamlar, çok şık olursun. Trend parçalarla buluşturur, çok etkileyici olursun.
Bir saniye. Tamam, neyse. Bir şeye baktım da arkadaşlar ben bir şey yapmayı düşünüyorum.
Rahatlığı seçen en doğal aydınlık ve çok havalı olursun. Tek parçayla çok tarz olmak için sezon trendleri LC Waikiki'de seni bekliyor.
79 taş biriktirip Sally Leon'u alacağım.
Koruyucu, paraben, SLS ve parfüm yok. Bir şey bekleme, önle. Pediatristler tarafından en çok önerilen marka. Bepanthol Baby.
Ay, internet çekmiyor gene.
Kayınvalide Fatma'ya sürpriz bir hediye geldi.
Ay ben ağlarım buna ya. Canım anam. Sen her şeyin en iyisine layıksın. Seni çok seviyorum Fuat. Anası olduğumdan gurur duyuyorum.
Abi bir saniye.
Arkasında dayanabileceğim,
Oyun çok kötü donuyor.
herkes.
Ece geldi, 50 lira verdim.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle bugün Kanal D'de.
Atopik cildiniz size engel olmasın. Prebiyotikli Bepanthol Sensibio vücut kremiyle atopik cildinizi her gün nemlendirin ve tekrarlayan yoğun kuruluğun önüne geçin. Hayatı dolu dolu yaşamak için siz de gelin. Bepanthol Sensibio, atopik cildinizin güçlü bariyeri.
Bayer.
Neymiş? Jet motoru varmış. Diğerlerine oranla 5 kat daha güçlüymüş. Görünmeyen bakterileri bile çekebiliyormuş. Senin motoruna ihtiyaç mı var be benim olduğum yerde? Ben kendim jet gibiyim zaten. Robotsun sen. Yerini bil. Bir de evlere gidiyormuş denetimlere diye. Ya?
Evinizde ücretsiz tanıtım için İhlas Pazarlama.com.tr'ye tıklayın ya da 444 49 49 arayın. Aura Clean
İnternet çekmese de kazanıyoruz. Hadi bakalım.
Cildin için öncelik hassas temizlik. Miselsu teknolojisiyle makyajı %99 temizler.
Hadi. Evet.
Cildimiz gün içinde birçok dış etkene maruz kalıyor ve bu kirler gözeneklere dolarak ciltte hassasiyete yol açabiliyor.
Maçı kazandık.
Sensibio H2O çevre kirliliğinden kaynaklanan ağır metalleri %78 ciltten arındırır.
Mutluyum, maçı kazandık. Mutluyum, maçı kazandık. Mutluyum, mutluyum. <laughs> Şarkı gibi oldu ama şarkı değil.
Maske kullanımı doğal dengesini değiştirir. Sensibio H2O cildin doğal florasını %95 korur.
Oh be, akış iyiye gitmiş. Normal az önce kötüydü.
Kir cilt seçmez.
Akışın hızı iyiye gitmiş.
Su yetmez.
Güzel oldu.
Sensibio H2O yeter.
Ben yayına girdiğimden beri bir kişi var sadece.
Öyle ben süpürge değilim.
Gene mi? Veri yok diyor.
Tüyler evde olmaz bu iş.
Heh. İyi bağlantı dedi. Heh. Sonunda internet çekiyor diyecektim.
Evinizde ücretsiz tanıtım için İhlas Pazarlama.com.tr'ye tıklayın ya da 444 49 49 arayın.
Nazar değdi.
Aura Clean Max. Eviniz bu temizliği hak ediyor.
Günlük koşturmacalara lezzetli bir ara. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü krema. Kinder Pingo, serinleten çikolata mutluluğu.
Yeni Damla Mineral. İçinde dünya varmış. İçinde dünya varmış. Yeni Damla Mineral. İçinde doğanın ferahlığı ve meyve lezzetleri
Abi çok kötü internet ya. Abi bu ne? <laughs> Korktum. Evet. 10 yüklüsün. Geç arkaya. Pro IQ 1000. <laughs> Pro 1000 IQ.
Cevher toz. Hadi sen faturayı sen anne şey yapayım.
Pro'nun IQ'su 1000 mi oluyor? Yine neyse. Reklam yapmayalım şimdi.